Arkadaşlar bugün sizinle birlikte ne olduğunu bilmediğim bir oyun oynuyorum. Ya bu çıkmıyor. Çıksana şuradan. Ne, oldu, ne olduğunu pek bilmediğim bir oyun oynuyorum bugün sizinle. Ve yanımda ya çık lan şuradan. Ha. Ve yanımda kardeşim var. Nerede onu da bilmiyorum.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Oğlum şuradan çıksana. Ha tamam.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. İsmim Pro Alper.
Üf, çık lan şuradan.
Unutmayın benim kanalıma abone olmayı.
Evet unutmayın. Bakın arkadaşlar yanımdaki. Evet.
Aa!
Ya bassın. Gerçekten zor.
Arkadaşlar ben bilgisayardan oynuyorum şu anda. Abim telefondan oynuyor.
Gerçekten çok zor. Ve şuradan çıkmaması.
Bilgisayardan kolay. Bekliyorum ben seni. Ay şurası çok zor işte. Şurada.
Aa harbi zorlu.
Hop. Ben burada durdum. Ha, ben seni bekliyorum abi.
Aha buldum taktiği.
Buldum ben. Ben bekliyorum seni.
E, hadi.
Bekliyorum ben.
Hadi. Aha buldum. Aha, hadi. Hadi. Aa, hadi. Aa gerçekten zor. Aa.
Sen neredesin?
Ah. Oo zor.
Neresi var?
Aa gerçek oyunu hiç oynamadım ama videolarda sanki kolay gibi duruyor. Aha.
Ha gel.
Geldim. Aha kardeşim de yanımda.
Şu Allah.
Ya ne oluyor?
Allah ne oluyor? Aa, aa, aa. Ya baga sokmuşlar oyunu ya.
Aa.
Tamam.
Oğlum çok zor.
Yapıyorum.
Kesinlikle oynamayın.
Yaptım. Yaptım. Yaptım.
<laughs> İzlemeniz yeter.
Adamın canı az. Oyun nasıl kaybediliyor ki?
Aga ya.
Aa, burası çok zor.
Aa.
Ben bu oyunu önceden Arkadaşlar ben bu oyunu önceden de oynadım da çok zor.
Aga ben buraya geçemiyorum. Aa bu abi çok gıcık.
Burası çok zor abi. Abi burası çok zor.
Gerçek oyunu da çok zor gerçi. Aa.
Gerçek oyunu biraz kolay bunun.
Yok daha zor.
Ya hayır, benim olduğum yerden zor zor.
Ya abi gerçekten.
Bu nasıl yer be?
Aa, hayır. Ah.
Ah. Ya burası çok zor ama abi bak.
Sonunda. Ah.
Şuraya tutunca sonra bir de şuraya <laughs> Allah nasıl tutundum bilmiyorum.
Ah.
Aa düştüm ya.
Yaptım.
Hayır yapamadım.
Ah.
İkinciye atmak zor biraz.
Yaptım.
Aa <laughs> ya. Bekle beni.
Hayır, hayır. Ta nerelere düştüm Allah'ım.
Evet. En başa düşüyor. Ben daha demin abi ne oldu söyleyeyim mi?
Aa burayı tekte geçtim lan.
Daha demin ee, şu oldu.
Öyle bir ilerledim ki ve düştüm ilerleyip çok ilerledim ama düştüm.
Bana vuruyorlar.
Yani çok kötü bir şey oldu.
Aga ne oluyor? Ne oluyor?
Aga ben yukarıdayım aga.
Çok garip.
Aga aga düşeceğim aga. Aga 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 ne oluyor aga?
Ah.
Aga aga düşeceğim. Aga ne oluyor?
Ya abi nerelere gidiyor?
Aga düşüyorum.
Sinirlenme Alper. Aga çok kötü bir laf. Şaka şaka. Kötü bir laf değil. Ama gerçekten.
Dünyanın en zor oyununu oynuyorum neredeyse.
Evet.
Hayır düşeceğim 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 düşeceğim. Hayır. Oy.
Bu arada e, videoya like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın tabii ki de. Neyse abone sayımızı kanalımdan görürsünüz zaten.
Aa, düşüyorum. Ah, hayır hayır düşme.
Söylemek istemiyorum. Biraz moral bozucu.
Hayır oradan düşersen seni gebertirim.
Benim için benim için benim için çok moral bozucu bir abone sayısı çünkü.
Olmuş bakar mısın? Bakar mısın?
Ah. Ama yine lütfen ki bu moral bozması olmasın diye. Tabii ki de abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar burada sizin için dünyanın en zor Roblox oyununu oynuyoruz. Bir like'ınızı alırız ha.
Evet doğru söylüyor.
Aa düşeceğim.
Kardeşimin dediğini yapma, yap, yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar en çok zor e, en çok zor olan şey ben benim olduğum yer. Hayır, hayır.
Ay, hayır.
Oradan düştüm dersen senin var ya.
Al, düşe, ben de aynısını.
E, takıldı. Çekiç takıldı.
Oh, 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 hayır, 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 hayır.
Çekiç takıldı düştü.
Allah senin.
Allah senin belanı versin.
Küfür etmeyelim. Aga yeter.
Aa. Aga o neydi? O neydi kız?
Alper laf arama. Lan.
Ya ben takıldım.
<laughs> Çok sinir bozucu ya.
Bu nasıl oyun ya?
Aa tutamadım.
Aa delireceğim ya.
Kaç kişi gelmiş buraya?
Bu nasıl oyun takıldım? Vallahi arkadaşlar burada sizin için dünyanın en zor oyununda kaybediyorum ya.
Aa, hayır bu ne biçim bir şey? Ben durduğum ya.
Bir like'ınızı alırız ya vallahi.
Durduğum yer Alper. Durduğum yer. Dur durduğum yer. Bakarsan görürsün Alper.
Oha.
Sıkıştım, sıkıştım.
Ya ben de burada sıkıştım ya. Bu ne ya?
Reset çekeceğim, ne yapayım ya? Üf. En baştan.
Hayır reset çekmene gerek yok. Baltayı küçültebiliyorsun.
Nasıl lan? Pembe oldum ya, reset çektim.
İçine içine çekebiliyorsun baltayı. Bak.
Ha.
Aa, en aşağı düşüyor. Arkadaşlar en aşağı düşüyorum. Ya bu balta nerede? Balta yok.
Balta nerede? Balta yok.
Şov yapalım.
Ben reset çekiyorum vallahi bu ne ya? Baltam kayboldu.
Burası ne kadar zormuş ya. Herkes geçmeye çalışıyor.
Abi bilgisayardan oynama ne kadar kolay sen bilmiyorsun. Ama en zor yanı var bilgisayardan oynamanın. Çok zor bir yanı var. Çevirirken var ya mouse'un ee, şu oluyor. Anası babası ölüyor neredeyse. Normalde orada bir şey derdim de.
Aa! Boşver.
Videodayız şimdi.
Ya pembe niye oluyorum? Niye mor olmadım?
Arkadaşlar.
Mor en sevdiğim ha bak.
Bu
Alper mor olmuş mesela. Aha! Abi ay düşme. Allah.
Pembe misin? <laughs> Seni gördüm.
Evet pembeyim.
Aa seni gördüm ya. Abi çok komiksin vallahi.
Oho, çok efsane geç.
Abi bu ne? <laughs> Kendini aşağı atıyor bildiğin.
Hayır hayır hayır.
Ya ne oluyor ya? Aşağı atıyor kendini. Mouse artık işe yaramıyor arkadaşlar. Mouse artık bu oyunda işe yaramayı bıraktı. Arkadaş çıkar mısın şuraya? Şu gayretliğe bak ya.
Oh. Sen oraya mı çıkamıyorsun? <laughs> Ben tekte çıkıyorum lan.
Aa düştüm yine.
Evet.
<laughs> Ya.
Kesinlikle tekte.
Bu ne ya? Bu nasıl oyun ya?
Abi sıkıştığım yerim ben. Aa Alper dedin ya sen demin küçültmen gerekiyor. Küçülmüyor tutulduktan sonra. Tutulduktan sonra küçülmüyor.
Bir şey diyeyim mi abi? Bu baltanın tutması için sağ kliğe basmam gerekiyor. Ben on saattir sol klik ya sağ klik demişim.
Hayır, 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 hayır. Evet.
Abicim ben deminden beri öyle bir şey yapmıyorum.
Hadi. Oh yes, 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 yes. Hayır, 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 hayır.
Aa!
Allah.
Aa! Bir şey öğrendim.
Hayır, hayır.
Bir şey öğrendim abi. Üç kere tıklarsam ekrana menü açılıyor.
Ben de bir yere bastık mı menü açılıyor. Ne diyorsun sen?
Ya
O işte sınır bu. Hayır, hayır, hayır.
ne oldu, oyunum dondu.
Gerçek gerçek oyun daha sinir bozucu. Rane diye bir kanal vardı.
Elrano.
Hayır, bir tane daha var Rane diye.
Ha, evet.
Şey, o gerçeğini oynuyor. Adam düşüyor. Bildiğin acı çekiyor ya.
Bir şey değil mi abi?
Acı çekiyor aga.
Rane var ya Rane.
Acı çekiyor.
Abi Rane var ya.
Nasıl acı çekiyor? O kadar uğraşmış. Bir düşüyor, bir düşüyor. Biz daha uğraşmadık. Adam buraya bu oyunu oynasaydı. Ay, laf bulamıyorum.
E, baltam delirdi. Oyunum delirdi.
Hiç kimse buralarda değil ya. Hepsi orada takılmış.
Ya başka bir oyuna girek mi?
Boş ver. Sen bu oyunu istedin. Beni zorla bu oyuna soktun. Oynayacaksın yani.
<laughs> Ya. Delireceğim ya.
Oy, şov yapıyorum şu an.
Arkadaşlar bana arkadaşlık da atabilirsiniz. İsmim Power E siz bak. Power T C C S S arkadaşlar.
Hayır, Allah kahretsin. Senin ben düşü. Evet. Galiba video bitecek.
Aa, ben çıkıyorum artık. Bu ne ya?
Galiba video bitti.
Videoyu bitir şurada ya.
Ay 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 tamam.
Bitir abi şu videoyu.
Bir daha düşersem videoyu bitireceğim tabii ki.
Ya bitir şu videoyu. Bu ne ya?
Lütfen bak.
Bu ne ya?
Video bitmesin.
Bu ne ya? Şu baka bak ya. Şu baka bak ya.
Hatta bu seri olsun ya.
Abi bakar mısın?
Bu seri olsun. En baştan başlarız ama seri olsun bu.
Abi şuna bakar mısın?
Bu seri harbi seri olsun ya bu.
Biz Brookhaven serisi de çekek ya.
İyi olur. Sonra. En aşağı düşersem
Bugün çekelim. Belki. Allah var ya. Ben çıkacağım şimdi.
Allah senin ben.
Ben çıkıyorum artık. Bu ne ya?
E, e, bu arada oynamak isteyenler için aşağıya, yani aşağıya derken açıklamaya koyacağım. Lütfen, lütfen bak. Lütfen Allah rızası için. Aha düşmüyorum. Bir düşmemek için yalvardım. O da düştüm artık, ne yapayım. Arkadaşlar videoluk bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. E, bu arada e, abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Bir de like atın. Bu videoya yüz like gelsin. <laughs> yüz like anca ulaşmaz hatta. Bu videoya yirmi like yeter herhalde. Yeter. İzlenme çok olsun ya. Yeter bana. Çok like gelmesine gerek yok. İsteyenler de bildirim açar. Bitti herhalde. Evet. Video bu kadardı. Tekrar dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Ha bir de bunun ikinci bölümünü gelmek, gelmesini istiyorsanız like atmanız yeterli.
Like, like tuşunu kırın kırın.
Like atanlar like atanlar zaten istiyordur demektir.
Yumruklayın.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Arkadaşlar like atanlar var.